Eski başkan, yeni başkan, üç günlük başkan.
Şey yapabiliriz aslında. Şöyle sosyal mesafeyi bırakarak bir maske.
on iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde yapılan seçimli Tabip Odası Genel Kurulu'nda artık eski yönetim ve yeni yönetimler belirli oldu. Ben e, büyük bir özveriyle çalışan, e, kendisinden, ailesinden, çocuğundan maddi manevi her türlü fedakarlığı yapıp mesleğinin onurunu biraz daha yücelten, mesleğini e, her türlü şartlara karşı e, koruyan eski yönetimimize ben gösterdikleri özveriden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni seçilen arkadaşları da çıtayı da daha yükselteceklerine inanıyorum ve kendilerine çok başarılar diliyorum.
Bizim e, iki yılı yönetim kurulu üyeliği, iki yılda başkanlığını onurla ve gururla yaptığım e, tabip odamızın hafta sonu e, yapılan seçimlerinde e, yeni yönetimimiz belli oldu. E, ben e, bu dört yıllık süreç içerisinde <clears throat> ülkemizin çok hızlı e, gelişen, değişen gündemi sırasında tabip odalarının, akademik odaların, sivil toplum örgütlerinin e, ülkedeki demokrasiye katkılar noktasında, halkın değerlerini, halkın çıkarlarını, halkın sağlığını koruma noktasında ne kadar büyük bir e, görev aldıklarını, sorumluluklarının olduğunu hissederek bir dört yıl geçirdik. dört yıllık süreç içerisinde e, toplum sağlığını ilgilendiren her alanda e, sahada olmaya çalıştık. Halkımızın sağlığını korumaya çalıştık. E, bu süreçte meslektaşlarımızın dayanışmasını arttırma noktasında bir sürü etkinliğimiz oldu. Ve kentimizde gerçekten de tabip odasının e, mevcut algısıyla ilgili tüm kurumlarla kurmuş olduğumuz iletişim, bundan sonraki e, yönetimdeki arkadaşlarımızın da e, yolunu açacak bir şey oldu ve onlara da ağır bir sorumluluk da düşüyor. Ben onların bu görevi e, çok daha e, iyi noktalara taşıyacaklarını, odamızın değerlerini çok daha e, yücelteceklerine sonsuz inanıyorum.
Biz iyi hekimlik değerlerine önem veren bir ekiptik ve iyi, iyi hekimlik değerleri gücümüzdür dedik. Dayanışmayı yansıtır dedik, evrensel değerlerimiz dedik ve Türk Tabipler Birliği'nin aslında o mücadele ruhu, o ekip anlayışıyla biz seçimlere girdik. O yüzden burada bulunan arkadaşlarım hepsinin ayrı ayrı emekleri var. Onlara gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Pandemiyle birlikte aslında bizim hayatımız sağlıkçıların bayağı her konuda değişti. Pandemi öncesi ve sonrası olarak değiştik. Özlük haklarımızın mücadele şekillerimiz değişti ve şu anda pandemiyle birlikte ben Türk Tabipler Birliği'ni, tabip odamızın değerinin daha, meslek örgütlerinin değerlerinin değerinin daha da arttığını görüyorum. Ve e, hekim özlük haklarında, toplum sağlığı yönünde gerçekten de büyük mücadelelerimizin ve kazanımlarımızın olduğunu görüyorum. Ben yani şu anda aklıma gelen özellikle sağlıkta şiddet yasası, bence bu Türk Tabipler Birliği'nin bir kazanımıydı.
E, yani mesleki özlük haklarının önem verildiği, toplumsal sağlığa önem verildiği ve meslek örgütünün mücadelesinin devam edeceğine inanıyorum. Teşekkürler.